Ay, ay Tanrım dese bir Türk, Müslüman Türk. Hani var, oh my God mı diyorlar, ne diyorlar? Oh my God. God değildi, God mıydı, good muydu, neyse. Şimdi bir evde misafirim, akşam yemeği elindeki bardağı düşürdü evin hanımefendisi. Aman Tanrım dedi. Başka hoca efendiler de var bir iki tane. Efendim tepki gösterdiler. Peki dedim ki ben bir saniye, kızım dedim, sen bu bardağı düşürdüğünde Tanrım diye neyi kastettin? He? Değil mi? Tanrım diye neyi kastettin sen? Yani Amerikan filmlerinde, İngiliz filmlerinde, İtalyan filmlerinde aman Tanrım, yetiş Tanrım dediklerinde bir Hristiyanın anladığı gibi Tanrı inancıyla adam film çeviriyor. Tanrıların arabaları. Film yapmış. Tanrılar çıldırmış olmalı. Gök tanrılarından bahsediyor değil mi onların inancında? Neydi o? Olimpos Dağı ve Tanrılar. Böyle bir tanrı cümlesinden hareket ettiysen müşrik oldun. Bildiğin müşrik. Allah kastettiysen o zaman bu kelimeyi kullanma yavrucuğum. Bu filmlerden atlamış kelimeyi, tanrı kelimesini, ilah kelimesini kullanmayacaksın. Allah kelimesini kullanacaksın. Aman Allah'ım. Yani Hristiyan filmlerindeki, Hristiyan dizilerindeki Tanrı kelimesini kasteden o filmdeki aktörlerin cümlelerinden çağrışımla Tanrım dersen o zaman Allah korusun İsa'nın babası, Meryem'in kocası haşa, Kudüs'e inen efendim Meryem annemiz haşa ile çiftleşen haşa onu hamile bırakan birinden bahsediyorsun. Allah korusun. Öyle diyorlar değil mi? İsa Tanrı'nın oğlu. Haşa haşa. Ve Allah-u Teala bize de söylüyor ki Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Allahu samed. Kimseye muhtaç değil, kendine yetendir. Lem yelid. Doğmamıştır. Ve lem yulet. Doğurulmamıştır. Doğmaz, doğurmaz. Ve lem yekun lehu küfüven ahad. O kendisine münhasır, zatı kibriya, zatı Allah'tır Celle Celaluhu. Hiç kimseye benzemez. Eşi benzeri yoktur.
Şimdi hal böyle olunca Tanrı kelimesindeki Hristiyanların, Yahudilerin, Mecusilerin kastettiği Tanrı olarak söylersen oldun gavur, Allah korusun. Ama şimdi nereden bileceğiz? Biz bu gavur oldu, vay bu, böyle biz böyle bir şeyimiz yok. Aman dikkat edeceğiz.